Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün evde makarna cipsi yapacağız, değil mi oğlum? Hazır paketlenmiş trans yağlı cipsleri tüketmek yerine çocuklarımıza böyle evde yaparsak, evet, daha güzel olur. Şimdi başlıyoruz.
Evet.
Burada kaynamış suyumuz var. Önce onu tencereye boşaltıyoruz.
Evet. İlk sonra da makarnayı mı dökeceğiz artık?
Evet anneciğim, altını açıyoruz.
Dökeyim mi?
İstersen ben dökeyim, sıcak çünkü.
Ben.
Beraber dökelim. Tamam, bu kadar yeterli.
Evet. Şimdi karıştırırken pişmesini bekliyoruz.
Bir 15-20 dakika haşlamaya bırakıyoruz. Evet, makarnamız istediğimiz kıvama geldi. Altını kapatıyoruz. Şimdi süzme işlemini yapıyoruz.
Evet. Makarnayı leğene döktük. Ve yanmamak için
Evet anneciğim, dikkat ediyoruz.
elimiz yanmamak için bez veya havlu kullanıyoruz.
Daha sonra üzerini böyle tekrar kapatıyoruz bir havluyla. Suyunu çekmesi için. Bir 5 dakika böyle bekletiyoruz. Evet, makarnalarımız suyunu çekti. Şimdi 2 yemek kaşığı un serpiyoruz. Üzerine şöyle hepsini dökelim.
Evet. Evet.
2 yemek kaşığı da şöyle
Ben tutayım da dökülmesin.
mısır nişastası. Bu da daha kıtır olmasını sağlayacak cipsimizin.
Evet. Cipsi kıtır olmazsa tadı biraz kötü olabilir değil mi anne?
Evet, şimdi şöyle bir karıştırıyoruz.
Evet.
Şöyle üzerini, hatta şöyle sallayalım ki üzerindeki fazla unlar gitsin. Unu ve nişastayı makarnanın her yerine bulamak için tekrar karıştırabilirsiniz. Evet. Şimdi kızartıyoruz. Tavamıza bolca yağ ekleyelim. Evet, yağın kızmasını bekleyeceğiz. Yağımız iyice kızdı. Şimdi makarnalarımızı ekleyebiliriz.
Azar azar koyalım ki yapışmasın birbirine. Ara ara böyle karıştıralım. Evet, makarnalarımız kızardı. Ve şöyle yağını çekmesi için tabağın altına bir peçete koyabilirsiniz. Şimdi en can alıcı kısma geldik. Cipsimizin baharatlarını hazırlıyoruz. Hangi baharatları seviyorsanız siz onları koyabilirsiniz. Tuz da koyun. Ben makarnayı haşlarken koyduğum için şimdi ilave etmiyorum. Şöyle bir karıştıralım. Baharat karışımını da üzerine ekledikten sonra karıştırıyorum.
Ve cipsimiz hazır. Bir tane tadına bakayım.
Güzel olmuş mu?
Evet. Siz de makarnayla yapabilirsiniz.
Afiyet olsun.